Merhaba değerli dostlar. Şark toplumlarında insanları kutsamak sadece bir alışkanlık değil, köklü bir kültürel refleks, derin bir ruhsal ihtiyaçtır. Felsefe açıdan bakıldığında bu durum insanın kendi ötesine ulaşmak çabasıdır. İnsan hakikati görmek ister ama çoğu kez doğrudan hakikate bakmak zordur. Bu yüzden aracı figürler, yani kutsanan kişiler bir tür ayna rolü üstlenir. Psikolojik açıdan bu eğilim güven ve aidiyet ihtiyacından doğar. Hayatın belirsizliği içerisinde birey güçlü ve yüce kabul edilen bir figüre tutunarak kendi varoluş kaygısını hafifletir. Kutsanan kişi aslında insanların bilinç altındaki korkuları yatıştırır. Onlara güvenli bir liman olur. Dinsel açıdan ise kutsama davranışı metafizik bir bağ kurma arzusundan beslenir. İnsanlar Tanrı'ya ulaşmak için aracıya ihtiyaç duyarlar. Kimi zaman da kutsadığı kişiyi ilahi bir tecelli olarak görür. Bu yüzden kutsanan kişilere gereğinden fazla anlam yüklenir. Sıradan bir insan olmaktan çıkar, manevi bir anlam kazanır. Ama bu durumun hem ışığı hem de gölgesi vardır. Işığı topluma moral, umut ve yön vermesidir. Gölgesi ise eleştirel düşüncenin körelmesi, insanın kendi içindeki hakikati unutup tüm ışığı dışarıda aramasıdır. Sonuçta şark toplumlarında insanları kutsamak hem ruhsal bir yükseliş aracıdır hem de psikolojik bir savunma mekanizmasıdır. İnsan kutsadığı kişide aslında kendisini, kendi özlemlerini ve kendi eksikliklerini görür. Kalın sağlıcakla.